Bak şimdi ne yapacak biliyor musun? <laughs>
Ee?
Ne lan, ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Kendisi düştü, kendisi düştü. <laughs> Çok iyi. Çok iyi oldu. Minecraft'ın yepyeni bir bölümünden hepinize merhabalar. Yanımda aha da bu Kayserili var. Hoş geldin.
Arkadaşlar beni çok istemişsiniz. Hoş bulduk.
Kaç like gelsin o zaman, sen bir söyle bakayım.
Bu videoya iki bin beş yüz üstü bak, iki bin beş yüz az üstü bir like.
Yoksa Tolga'yı bir daha videoya almıyorum.
Aynen arkadaşlar ve bugün çok güzel bir trollümüz var, haberiniz olsun yani.
Yes. He.
Yani çok çok güzel.
Şunu da hatırlatayım. Aynı trolü Tolga'ya farklı oyunda, farklı bir gözle, farklı bir stratejiyle yapmaya yeniden çalışacağız.
Aynen.
Bana da ona da videoyu aynı şekilde aynı konuyu ona da çekeceğiz. Tolga'nın kanalına da mutlaka abone olmayı, onun kanalına da göz atmayı unutmayın. Şu tavana çıkalım.
Aynı saatte ve ama f-, aynı konu ama farklı video.
Aynen.
Hadi bakalım.
İn, in Tolga. İn, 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 in.
Şimdi ben gapple yedim. Tamam, ben bunu aldım.
Ben de bunu aldım.
Çok iyisin abi. Helal.
sekiz.
Tamam, şimdi kesebildiğimizi kes.
Şurayı kapatalım.
Birine odaklanalım.
Aa, kapatamıyoruz. Şunu alalım, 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 alalım şunu. üç, üç kaldı onun.
Aa, şey, çok az canı var.
Aa, sıfır kaldı onda be. Arkadaşlar videolarımızı izleyenlerin yüzde kırkı abone olmayı unutuyorlarmış.
Hadi bakalım.
Bak hele sen şu işe. Abone olun ki hızlı bir şekilde yüz binlere daha yükseklerine ulaşalım sevgili kardeşler.
Allah Allah.
Yeyt.
Üf.
Yeyt. Attım ben bunu. Bunu da aldım. Sen de alırsın onu. Bitti.
Ben de aldım. Hadi bakayım.
Tamamdır, çok iyi.
Görüşürüz.
Bir keskinlik basalım.
Tamam. Ben de hemen şöyle bir tahtalarla mahtalarla kapatıyorum.
Bastım. Keskinlik. Lan bu pembeler ne kadar fazla mı alıyor böyle? Ben uyuz oldum ha.
Harbi he, bak. Bizim midimizi alamıyor.
Lan.
<laughs> Vallahi.
<laughs> Tolga. Tolga. Oğlum e, midi toplayalım böyle ufaktan ufaktan. Ben de bu diamondları falan alıyorum.
Tamam. Hop. Bizim Diamond'dayım ben.
Oy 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 oy.
Helal. Uy, gördüm. Gördüm.
Evet. Evet evet evet.
Gördüm, harbi gördüm yani.
Ben yaparım böyle hareketler Tolga. Arada sırada böyle.
Ben tekrar base'e gittim. Aa, bu arada turkuazlar pembeyi darlıyor.
Çok iyi.
Çok pis bir şekilde darlıyor. O ikisini aldı. Kıracak mı?
Çok iyi. Tolga altı tane oldu bu arada bize kardeşim. sekiz olsun bitirelim.
Tamam abi ben.
Kaç saniye var?
Aynen.
on beş saniye var.
Ben...
on beş bura, on beş bura.
Sen onları bana ver, ben götüreyim abi. Sen onları bana ver istersen.
Al şunları.
Sen tekrar git takıl.
Atayım şuraya da boşluğa moşluğa düşmesin. Al şunları.
Heh. Tamam, ben gittim.
Heh. Çok güzel.
Evet, çok memnun kaldık.
Çok memnun kaldık. Şimdi gerekli olan tüm malzemeleri, e, obsidyenler, ekstra obsidyenler artı bize cammam lazım mı Tolgacığım kardeşim?
Canmam lazım değil abi. Direkt altımızı tekrar obsidyenle kapatırız saklanacağımız yere.
Tamamdır. Arkadaşlara anlat o zaman. Nereye iniyoruz biz? Ne yapacağız şimdi?
Şimdi Şimdi arkadaşlar ee, Base'in abi bak Base.
Ne? Aa, şivesiz söyledi. Şivesiz söyledi.
Şimdi arkadaşlar gel Erşen abi buradan göstereyim bak.
Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Bak Erşen abi gel.
Geldim.
Şimdi bu base'in altında kafes gibi yer var, gördün mü bak altında şu. Karşı base'in altında gördün mü?
He, gördüm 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 gördüm. Bizde de vardır muhtemelen.
Ha, oraya oraya gideceğiz abi sularla. Oraya değil yani bizim base'in altına.
Şunu al da bir opsiyon yap ya.
Gideceğiz sularla. Tamam, sularla gideceğiz abi, ineceğiz.
Evet.
Sonra onun altı boşluk abi. Onun altını obsidyenle kapatacağız ki altımıza herhangi biri kırmasın.
He.
Herhangi biri şey olmasın. Ha, diamond kazması var. Kırdı diyelim. Yedekten de şey alacağız. Ee, Ender Pearl.
Osbidiyen.
Adam aynen. Hayır, adam da Ender Pearl alacağız abi. Adam da şey diyecek. Aa ne yapıyor lan bu falan diyecek.
Aa, <laughs> aa kavurma.
Yani direkt onu diyecek. Hop hemen şöyle ben obsidyenimi.
Tolgacığım bu arada aquaları, turkuazları durdurmamız lazım ya.
Tamam. Hiç sıkıntı yok. Durdururuz abi. Hop şöyle ben bir obsidyenimi.
Geliyorlar geliyorlar Tolgacığım geliyorlar.
Tamam.
Ya sen kendin oyuncu mu diyorsun ya? Tolga turkuazları bitirek ya valla.
Tamam. Oynamayı bilmiyor bu arada bunlar.
İkisi de bilmiyor aynen.
Ben birini aldım. Birimi de kaçtı. Kankam bay bay. Tamam, ben birini aldım Erşen abi.
Tamam öteki de burada. Benim en nefret ettiğim şeylerden biri lobide ismimin söylenmesi kardeşim, haberin olsun.
Okey. Arkadaşlar bunu her videoda dememize rağmen halen de e, inatla, yap-, inatla mı yapıyorsunuz bilmiyoruz ama söylemeyin ve kırmızı bize geldi düştü. Evet, kırmızı da kendi kendine elendi.
Çok güzel. Turuncuyu da eleyelim, morlara yaparım bence. Kırmızı tamam elendiyse güzel. Tolgacığım bu videonun şifresi kafes olsun.
Efendim abi ben şimdi
Olur mu kardeşim?
bence de bence de kafes çok güzel.
Kafes.
Ben hemen midi topluyorum.
Mükemmel. Tamam.
Sonra diamondları topluyorum Erşen abi.
Tamam.
Ve turuncu mid de.
Tamam.
Hop.
Turuncuyu bitirelim, morları yapalım kardeş. Turuncuları gel bir dövek ya vallahi Tolga.
Tamam abi ben middeyim. Midin. Ha, gördüm.
Arkanda gördüm. Ben de vurayım biraz.
Uş. Gördün mü abi? He? Gördün mü?
Gördüm ben gördüm benim de canım çekti, ben de vurdum birazcık da sen çaldın hemen. Gel.
Ay Şen, ok mu kullanıyorsun Şen?
Turuncular ee, ay.
<laughs> Gördün mü abi?
Turuncuları bitirdikten sonra gördüm gördüm. Morlar bize gelir mi acaba ya?
Abi bu arada bir şey diyeceğim. Ben üstümdekileri ben bir bıraksam mıydım? Diyecektim, geldim.
Alırız la buraları.
Tam bunu aldıktan sonra direkt eşyaları bırakacağım.
Sıkıntı.
Bıraktım.
Ben kendimi kapatıyorum.
Çok iyi abi. Tamam ben burayı da kapattım.
O obsidyen lan bunlar.
Oo. Harbi mi?
Yarım ama yarım tam değil.
Tamam. O zaman kırdın. Aldık bunları, aldık. Ama ben neyim ya?
Ama sen neysin ya?
Harbi diyorum. Harbi diyorum. Tamamdır.
Tolgacım ben base'e dönüyorum da bu morlar bize gelmez gibi ya sanki.
Vallahi bilemiyorum abi. Bunlar daha çok base'de takılıyor. Biz kalalım abi.
<laughs>
Yani tamam, şimdi ben midi toplayacağım abi.
Tamamdır.
Sonra e, bir tur yani dört tanesini obsidyen harcayacağız. Geri kalan altı altı dört on iki tane lazım bize.
Tamam.
Yok. on altı tane lazım bize.
Ben sekiz tane topluyorum. Ben sekiz tane topluyorum şimdi midden.
Çok iyi. Bende dört tane var.
Tamamdır. Sen de bir koruma dört yap.
Ve
Mükemmel gidiyoruz arkadaşlar. Haydi bakalım.
aynen öyle.
Tolga like butonunu kırsınlar ya.
Harbi arkadaşlar vallahi like butonunu kırmazsanız ben burada klavyeyi kırarım, haberiniz olsun yani.
<laughs>
Klavye kırma gibi bir fobim vardır.
Son Hypixel videosunda like atın lan, like atın lan diye vurdu ya klavyeye böyle zangır zangır.
Harbi ya. Here pul'umu da açtım çünkü neden?
Şimdi bizim base'imizde var mı? Bizim base'imizde.
Base'in altındayım.
Bizim base'imizde var mı ondan?
Var var abi, tüm base'de var.
Anam gördüm la.
Çifte tuzak açtım, bunu açtım. Hadi bunları da açtım.
Anam gördüm.
Her şeyi açtım Erşen abi.
Tamamdır.
Tamam, şimdi ateş toplarını aldım.
Çok iyi.
Süper. Şimdi Erşen abi alabildiğin kadar altın elma alıyoruz.
Tamam.
Şimdi şuradan bir tane gel abi şimdi base'e.
Ben bir midi toplayayım mı lan?
Daha midi neyini toplayacaksın Erşen abi?
Doymadım. <laughs> Do do doyma doymadım.
Aç yemin. Tamam topla gel. O zaman diamond set alabiliriz Erşen abi.
Ne yapayım, doymadım.
Şimdi topla gel, malzemeye göre o zaman diamond set de alabiliriz.
Topla mı geleyim? Basketbol top. Ne, ne?
Şimdi benim üstümde on altı tane var Erşen abi.
Evet.
Hmm. dört dört olsa. Bir dakika abi, ben şimdi iki tane.
Tolga, neyimiz eksik bizim? Bu full, bu full, bu full.
Al abi. Al abi.
Bu da full olsun, bu da full olsun, bu da full olsun. Hepsini fullledim Tolga.
Şimdi şunu, şunu sen de al abi. Heh, aldın mı?
Aldın mı?
Diamond setini çektin mi?
Çektin mi?
Tamam, ben de çektim diamond setimi.
Çektin mi? Tamamdır. Bende dört tane gapple var bu arada.
Bende kaç tane var? Bende on dört tane var. Al abi sen şunu.
Bir da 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 da.
Abi ben biraz abarttım. O yüzden biraz değil hatta. Şimdi sen, ben sana şunları da verdim Erşen abi. Al.
O ne lo?
Tamam.
O ne lo? Obsidian, ha tamam.
Şimdi ben cam da aldım.
İniyoruz mu? İniyoruz mu?
Tamam. Su alacağım şimdi Erşen abi. Su almamız lazım. Suyla ineceğiz çünkü.
Aa sen dolmuşsun Şirin Baba.
He, ben de aldım dedim ya.
Su ben alacağım mı su?
Su al abi, fark etmez. Şimdi şuradan bakalım. Şuraya suyumuzu bir koyalım.
Tamam.
Hı. Ben şimdi buraya bir alanı bir hazırlayayım Erşen abi.
Alanı hazırla.
Hop.
Ben de dur şuradan bir vereni hazırlayayım.
Hop.
Evet.
Evet. Çok e, memnun kaldık. Şimdi Erşen abi gelirken suyu kapatayım. Tamam, suyu kapat. İn abi. Heh, şuraya geçeceksin, şuraya.
Ihı.
Tamam. Şimdi Erşen abi ben sana şuradan az bir şey, şunu at artık. Lan atılmıyor mu? Tamam, ben sana şunu şuradan az bir şey attım.
Atmıydın.
Ne attım ben sana? Ha dur, şunu at.
Ne attın sen bana? Hadi şu at, ne atılmıyor?
Atılmıyor. Niye cam atılmıyor? Tamam neyse. Gidek Erşen abi. Sen şimdi şuraya gireceksin. Altın obsidyenle kapatacaksın. Ben de şu tarafa gideceğim.
Hı.
Ayrı gayrı mı düşeceğiz şimdi? Ne olacak? Ben buraya yünlerle mi çıkayım?
Aynen yünlerle çık abi. Tamam ben de şöyle. Hop. Ben gözükmesin diye bu arada camla çıktım.
Tamam.
Yoksa yani bir ayrıcalığı yok, merak etme.
Tolga ben şimdi buraya obsidiyenle mi geleyim? Şöyle mi? Nereden itibaren obsidiyeni?
Abi son ha bak bir tane daha yün koy. Yo koy abi bir tane daha. Ha. Şimdi onun üstüne ha tamam süper. Ben de şimdi
Ha, senin kafan çalışıyor lan Tolga.
ya şimdi burada bekliyoruz abi. Nasıl? He?
Çok güzel.
Geldiklerinde adam diyecek lan ne yapıyor bunlar?
Hadi bizi bulun. Yazayım mı? Yazıyorum bak.
Hadi yaz yaz. Hadi bizi bulun.
Hadi bizi bulun.
<laughs> Şimdi Ersin abi etrafımız kapalı.
Yay.
Bu arada envanterine şey al da Ender Pearl al da abi. Direkt yan base'e falan.
Ender Pearl'ü nereye atacağız biz oğlum? Sen oraya ata...
Sen çapraz ekip al.
Ben atamam.
Sen çaprazda atacaksın abi.
Yetiştiremem ben oraya. İmkanı yok.
Yetiştirirsin yetiştirirsin. Ben de yana atacağım abi. Sen yetiştirirsin ya.
Bakayım bir dakika.
Yetiştirirsin. Çok rahat yetiştirirsin.
Yok oğlum, imkansız lan.
Abi orada duvar var ya bak, boşluk. Duvar var böyle.
Ah, yatağımız kırılıyor Tolga.
Base'inde. Kırılsın. Şimdi ateş topu attıklarında hiçbir şey olmaz. Çünkü altımız obsidyen. Yani hadi bakayım. Etrafımız da kapalı.
Kapalı.
Mükemmel.
Kapağı olan. Aa, Fatih bizi kırıyor bu arada. Ama beş buçuk saatte kıracak. Ben üç tane yavaş kazmayı açtım.
<laughs> Üç tane mi?
He.
Hayvan, yemin ediyorum hayvan.
Hey one two three four.
Iy. Bu arada Ersen abi bir şey diyeceğim.
Ne var lan?
Sonuna kadar kalacağız, haberin olsun yani. Eğer bizi bulamazlarsa.
Oğlum bunlar... Fatih bizi buldu da öteki çok korkuyor. Eren çok korkuyor. En azından eğlenmeyi bilen bir arkadaşmış. Oraya niye iniyorsunuz? Beyniniz yok mu falan diyen tiplerden değil.
Harbi ya. Yemin ediyorum.
Geçen gün parkurlu bir yarışma yapacaktım, tamam mı?
Niye niye ya?
Şey böyle oyuncular arasında. Ondan sonra bir tane oyuncu böyle kendini tryharder sanıyor. Yukarı kaça kaça falan oynuyor. Bir vurdum gözüne, ondan sonra diğer parta geçtim.
<laughs>
Görmüşsündür.
Herhangi bir düşeceğimiz zaman direkt tak deyin.
Lan keşke iki üç tane Ender Pearl alsaydık. Ben birini şuradaki yapılardan birini atardım. İşte şu e, cama, sarı yüne falan.
Hı.
Oradan koşar şuraya atardım. Oradan koşar şuraya atardım lan. Neyse sıkıntı yok.
Erşen abi yemin ediyorum atsın. Tam bir atsın böyle.
Atım ben, at men.
Tam bir koç atı. Dur info vereyim. Su almayı denesen.
Su. Aha geldi lan.
Aha. İnme. İndi.
Ne yapıyorsun lan?
<laughs> Ateş topu at.
Ateşte Fatih. <laughs> Üstündeyim lan Fatih.
Koruma dördü.
Şş, üstündeyim.
Koruma dördü.
Yemin ediyorum. Ben de ya ben de, bende de ateş topu olsun çok isterdim ya.
Üstündeyim. Bende var da çık çıkmaz ki buradan. Atsam gitmez.
Nasıl diyor. Dur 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 Fatih çözmeye çalışıyor işi. Dur dur Allah aşkına.
Hadi bakayım.
Bak şimdi ne yapacak biliyor musun? <laughs>
Ee?
Lan lan ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Kendisi düştü, kendisi düştü. <laughs> Çok, çok iyi oldu. Çok güzel oldu ya. Kanal adı ne abi diyor. Erşen Şen, Tolga Özdemir. Söyleyeyim mi şöyle?
Cidden çok güzel ya, bayağı iyi.
Lan oğlum ya.
<laughs> Kendi, kendi düştü ya.
Arkadaşlar <laughs> Tolga'nın kanalı e, yorumlarda tek, pardon açıklamalarda tekliyorum. Et Tolga Özdemir diye.
Obsidyeni kırabilirse salalım mı ya da ne yapalım, bir şey yapalım.
Obsidian'i kırarsa zaten büyük ihtimal aşağı düşeceğiz biz. Yeniliriz. <laughs>
<laughs>
Ne oldu?
Arkandan düştü abi.
Vallahi mi lan, görmedim ya. Aha indi, geldi geldi geldi, tamam.
Helal lan. Bak bak orada da var. Seni hiç görmedim sen.
Ok sıkıyor, ok sıkıyor. <laughs> Ok sıkıyor.
Ama alttan, alttan ok sıksa değer mi acaba? O da var şimdi.
Yok lan, chunk, chunk olarak e, hitbox olarak geçiyor ya blokların hepsi falan filan.
Aynen. Eee?
Hadi.
<laughs> Hadi. Vurabilecek. Hadi vurmayı dene.
Aa kırıyor lan.
Kıracak bak bak. Kırıyor. Direkt elini böyle atacağım.
Ender Pearl atma, vurabilirsin bu arada. Altın kırdığı zaman ona vursana. Direkt ona vur. Camı da kır ona vur böyle bence. Camı da kır ona vur. Vur ona. Vur ona. <laughs> Var mı?
Tekrar koyuyorum.
Obsidian var mı?
Heh, koydum.
Başka var mı?
<laughs> Yok. Başka yok.
Bende bir tane daha var ya.
İşte bende de bir tane daha vardı, harcadım.
<laughs> Bir sürü alsak mı lan acaba? Yapamıyorlar çünkü.
Ulan ya. Nasıl kıracağız abi? Bende tahta var.
<laughs> Harbiden ya.
Gel kır. Vurmayacağım. Bu sefer.
La yok yok vuralım, düşürecek yoksa biz düşürecek.
Hayır abi, gelsin diye söylüyorum.
<laughs>
Arkadaşlar bence bu videoya artı üç bin like var. Çok rahat var.
Harbiden ya, bir üç bin like var bu videonun arkadaşlar, lütfen be.
Çok, çok rahat var arkadaşlar. Çok rahat. Yani çünkü hem ponçik hem güzel hem eğlenceli. Yani daha ne istiyorsun?
Ben rakipleri de çok sevdim.
Aynen geliyorlar.
Hani?
Bazı, bazı rakipler gibi beyinsiz değiller. Aha! Fatih oyundan çıktı.
<laughs>
Geliyorlar dedik, oyundan çıktı.
Şey, Tolga kazanırsak bu arada gülme krizine girerim bak ben ya.
Ulan ya.
Tolga korumaları falan da yok lan bunların. Oğlum bak güleceğim ya.
Harbi şeyi de yok bu arada. Seti de yok hiçbir şekilde.
Ee, koruma, set, hiçbir şey yok. Aa geliyor geliyor. Ya çok kıvam ya, ne güzel. Hadi.
Kır, kırayım abi tahta kazmayla.
Aha, aha gitti gitti gitti. <laughs>
<laughs> Allah'ım ya. Hayır, kendi platformu hazırlamadan niye suyu kapattın ki?
Dayanamayacağım şimdi, obsidiyeni gidip kırıp bunları kırıp keseceğim ya. Seninle Hypixel'de yaptık ya, böyle gizli bölme vardı, bariyerli gizli bölme. Orada rakipte nasıl kazandık ya?
Aynen.
Yapboz oynuyorduk rakipte.
Orada yapboz oynadım ben ya. Harbi diyorum, o şeydi, çok efsaneydi. Yapboz oynadım.
Tolga'ya diyorum şuraya kırıyorlar, Tolga oraya çat cam koyuyor. Tolga diyorum şuraya kırıyorlar. Tol- <laughs> Oyundan çıktı. <laughs>
Oyundan çıktı, dayanamadı, efsaneydi.
Ay, ay.
Ulan o sende ne güzel bir efekt var lan, bende yok. Gerçi bende de en iyisi vardı da ben kapattım.
Ben aldım.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Tolga'nın eline koluna sağlık kardeşim benim.
Ne demek abi?
Like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Tolga'nın kanala mutlaka göz atmayı unutmayın. İkimiz de aynı saatte farklı videoları ama aynı tuzağa yayınlayacağız. Görüşürüz ve bay bay.
Bay bay.